Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Ee, şimdi ne yazık ki hafta sonu dolar T L dokuz T L'yi gördüğüyle ilgili sosyal medyada çok fazla hem tweet tarafı var hem videolar var. Şimdi bir kere burada bir açıklık getirmek lazım. Ee, özellikle e, dolar T L'nin dokuz T L gördüğü yer Tether, yani coin tarafı. Orada da e, cumartesi günü özellikle e, ve pazar sabahı Bitcoin tarafında sert bir satış geldiği için ve genelde coin tarafında sert satış geldiğinde Tether fiyatlarında bir otomatikman artış oluyor. Dolayısıyla Tether'deki o dokuz T L'ye gitme sebebi daha çok Bitcoin'in düşmesinden dolayı. Yani yurt içindeki bir gelişmeden dolayı değil. Bir kere o şekilde içiniz ferah olsun. Ama tabii ki e, işin gidişatı çok hoş değil. E, Dolar T L Cuma günü gördüğü maksimumda kapattı. sekiz seksen bariyeri artık biliyorsunuz aşıldı. Merkez Bankası bir yüz baz puan faizi indirdi ve dolar kurunu sekiz doksanlara attı. Şimdi dolar nerede duracak? Borsadaki satışlar nerede bitecek? Çünkü borsa tarafında da e, Cuma günü gene çok sert satışlar gördük. Perşembe ve Cuma günü ciddi anlamda değer kaybeden bir piyasa var. Özellikle bankacılık sektöründe e, iki günde yaklaşık yüzde beş yüzde altılık bir değer kaybı var. Diğer hisselerde de öyle. Peki borsalardaki düşüş devam eder mi? Pazartesi günü piyasalar nasıl açılır? Şimdi genel anlamda genel resme baktığınız zaman şimdi e, grafiklere bakacağız arkadaşlar. E, özellikle dünyada faizlerin, Amerikan faizlerinin yavaş yavaş artmaya başladığı bir döneme giriyoruz. Dolar endekslerinin yavaş yavaş kuvvetlendiği bir döneme giriyoruz. Bizde de Merkez Bankası'nın <laughs> yavaş yavaş tüm dünya faiz arttırırken bir faiz indirdiği sürece giriyoruz. Tabii ki. Çünkü biz e, yapılmayanı yapmak gerek. E, dünya tarihini altın harflerle geçmek lazım. Faiz indiriyoruz. Faiz indirdikçe de içerideki dolar T L'yi daha da fazla hortlatıyoruz. Hortlattıkça borsa tarafı da panik olup borsa tarafı da gevşiyor. Şimdi dünyada da geçen hafta bir borsalarda satış vardı. Özellikle A B D piyasalarında ama Perşembe ve Cuma günü yerini daha tepkiye ve sakinliğe bıraktı. Ve baktığınız zaman da Cuma günü kapanışı çok kötü değil. Şimdi e, önce bir rakamlara bakalım bir. E, bu hafta neler olabilir? Piyasa nasıl açılabilir? Sizler de videonun altına e, beğendiğiniz hisseleri veya işte e, analizini görmek istediğiniz şeyleri, e, Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle ilgili ne düşündüğünüzü <laughs> hakikaten ben de merak ediyorum. <laughs> O yüzden yazabilirsiniz. Şimdi bu arada e, önümüzdeki hafta sonu biliyorsunuz Allah kısmet ederse e, kış sezonu başlıyor. E, iki eğitimle beraber başlıyoruz. Trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini eğitimi, yani temel sıfır düzey, e, başlangıçtan her şeyin öğretildiği, özellikle kripto trade edenler için teknik analiz. E, ertesi haftada dokuz on Ekim'de de borsa spesifik eğitim. İki eğitim birden başlıyoruz. b four the news nokta com'da arkadaşlar online eğitimleri de hem de hazır video eğitim setlerini de istediğiniz anda alıp başlayabilirsiniz. Ee, şimdi burada Özellikle dolar T L'nin sekiz doksana gelerek kapaması cuma günü bizi tedirgin etti. Şimdi dünyaya bakıyorsunuz, dolar endeksleri haftalık grafik bu. Artık dolar endekslerinin bir düşüş trendini kırıp yavaş yavaş bir yükseliş eğilime girdiğini görüyoruz. Ve ileriki dönemlerde özellikle şu doksan üç yetmişin üzerinde doksan dört seksenlere doğru bir hareket bandı sanki başlayacak gibi. Yani dünyada da dolar kuvvetlenecek. A B D on yıllık faizlerine bakıyorsunuz. bir otuz sekizleri dört beş haftadır geçemeyen A B D on yıllıkları cuma günü ciddi anlamda yükselerek kapattı. Yani bu ne demek? A B D on yıllıkları da ileriki dönemde artık artmaya devam edecek ve bir Fed'den faiz artışını fiyatlamaya başlayacak. Fed'in faiz artışı ve e, dolar endekslerinin güçleniyor olması ne yazık ki bizim gibi gelişmekte olan piyasalara dan para çıkmasına gene sebep olacak. Ha diyeceksiniz ki Burak zaten ne kadar içeride yabancı var? Doğru. Bugüne kadar Türkiye tarihinde görülmemiş düzeyde minimum takasta seyrediyorlar. Ama hala da aynı tahta bazında, hisse bazında ilgileri var. Şimdi burada e, Cuma günü piyasanın kapanışına baktığınız zaman şöyle İ M K B yüz olarak konuşursak tabii ki günü e, neredeyse minimumda kapatan bir borsa gördük. Şimdi burada bizim yatay en önemli bandımız bu bin üç yüz kırklar. bin üç yüz kırk ve e, bin dört yüz seksen yedi arasında gidip geliyoruz aylardan beri. Yani bir yıldan beri bu arada gidip geliyoruz bakın. Şimdi tekrardan bin üç yüz kırklar e, hedefe girdi. Şuradan gelen bir çıkış trendimiz olduğunu düşünürsek onun altında bir kapanış yaptık. Yani bir günlük kapanış çok önemli değil ama şimdi buradaki esas mevzu dolar. Şimdi dolardaki hareket, dolardaki momentum, Merkez Bankası'nın bu faiz indirim isteği orta vadede devam ederse önümüzdeki iki üç ay doların aylık grafiğine baktığınız zaman hedefleri ilk önce dokuz otuz, arkadan dokuz elli gözükür. E şimdi e, dolar T L'nin böyle hareketlendiği bir ortamda, e, uyuyan devin tekrar uyandığı bir ortamda dokuz otuz dokuz elli bandının hala e, yukarı doğru gitme ihtimali olduğu bir süreçte borsa devamlı tedirgin olacak arkadaşlar. Bakın tedirgin olacak. Yani o üzerindeki korkuyu atamayacak. Tabii ki tepkiler olacak. Çünkü iyi düştük. Tepki yapmaya çalışacağız. Ama burada bakacağınız en önemli şey şu. Dolar T L'de bir rahatlama gördüğünüz anda, yani bir düzeltme, tabii ki gün içinde bunların da düzeltmeleri olacak. Borsa taraflarında da hep tepkiler olacak. Ama ana trendde borsada ne yazık ki şu anda bir düşüş trendindeyiz. O, genelde gelecek e, yükselişler bir tepki olarak görülebilir. Ne zaman ki dolar T L'de trend ciddi anlamda kırılır, iyi bir gelişme olur veya bir hükümet bir adım atar ve doların bu alevini söndürür. İşte o zaman e, borsa tarafında kalıcı bir tepki çıkışı görebiliriz. Şimdi İ M K B yüze baktığımız zaman yirmi günlük ortalamanın altında görüyoruz. İşte bin üç yüz seksen altılarda kapattık. Ee, baktığınız zaman şöyle bir altmış dakikalık bakalım. Burada önemli olan destek seviyemiz işte kısa vadede şu bölgeydi. bin üç yüz seksen dörtlerdeydi. Bunun altına sarktık. Tekrardan üzerine çıkmaya çalışıyoruz ama e, pazartesi günü eğer dolar T L yukarı gitmeye devam ederse şuradaki, yani şu kısa vadede bin dört yüz on altı bin üç yüz seksen dört hareketinin ters çanağı aşağı yukarı bin üç yüz ellilere gelir. Yani bir dalga daha bir bin üç yüz elli bin üç yüz kırk aralığına doğru bir satış baskısı dolar T L dokuzlu seviyelerin üzerine gitmeye başlarsa gelebilir. Buralar ama orta vade için bin üç yüz kırk ve bin üç yüz elli seviyeleri orta vade için alım için e, uygun ilk bölgeler, ilk defansif alım bölgesi. Ama e, özellikle e, dolar T L'deki bu hareket e, pazartesi günü çok böyle hani biraz yükselip oradan kar satışları gelirse borsa tarafında da yukarı doğru tepkiler gelecektir. Çünkü niye? İşte yurt dışı borsalara baktığınız zaman geçen hafta A B D endekslerindeki dört bin üç yüze kadar gelen satış S and P'de Perşembe Cuma piyasalar tekrardan toparlandı ve buradaki satış baskısı tekrardan durdu. Dolayısıyla bizim şu anda borsa tarafındaki en önemli karşımızdaki engel e, dolar kuru. Dolar kuru eğer hafta içinde sakinler bir e, artık kar satışı gelmeye başlarsa ki normal şartlarda aslında e, sekiz otuzlardan başlayan bu dokuz hareketi, yani buralarda artık bir kar satışları da gelme ihtimali de var. Dolayısıyla burada tepkiler olacaktır borsa tarafında ama şunu kafamızdan çıkarmayalım. Daha defansif alım bölgeleri bin üç yüz elli bin üç yüz kırk bölgeleri, dolar T L'de hala daha dolar kuru yukarı doğru ivmesi var. Yani dokuz otuz dokuz elli ana hedefler. Ne zaman ki buralara gelir artık buralardan ya evet buralardan artık dolar bir durulur buradan borsa, o zaman da zaten muhtemelen borsalar işte bin üç yüz kırk bin üç yüz yirmi civarlarında olur. Ee, orada da dediğim gibi ilk defansif alım bölgesidir. İ M K B otuz içerisinde bir sürü defter değerinin altında işlem gören, ucuz olan bir sürü hisse senedi var arkadaşlar. Ee, borsacı kardeşlerimizin de tabii bizim gibi keyfi pek yok. Ee, ama e, sabretmekten başka da şu anda ne yazık ki başka bir çaremiz yok. Ee, çok zarardaysanız hep söylüyorum, Kapatın ekranı, çok fazla bakmayın, moralinizi bozmayın. Eğer satıp alıp trade edebilecek yeteneğe, bilgiye, donanıma sahipseniz e, düşerken de satarsınız, alttan alırsınız, böylece e, lotunuzu çoğaltırsınız, e, en azından kendinizi fonlarsınız. Ama tabii bunu yapabilmeniz için de ne bileyim bir teknik analiz bilmeniz, e, en azından bir piyasayı takip etmeyi bilmeniz. E, ama yok ben bunları bilmiyorum, bunlara ayıracak vaktim de yok diyorsanız da ekranı kapatmaktan başka arkadaşlar bir şansınız şu anda yok. Çok fazla da üzülmeyin. E, bu işler hep böyle olur. Hep en kötü zamanda biliyorsunuz çıkar konuşuruz, ederiz. E, kolay değil çünkü bu kötü zamanlarda yorum yapmak. Ama her zaman bu işlerin dönüşü olur. Yeter ki kredili işlem yapmayın. Yeter ki kaldıraçlı işlem yapmayın. Paranız kadar işlem yaptığınız sürece borsa hiçbir zaman sizi batırmaz. Borsada batan insanların yüzde doksan dokuzu kaldıraçlı ve kredili işlemlerden batmıştır. Bugün düşer, iki ay sonra bir bakarsınız düştüğünüz yerin yüzde yirmi üstüne çıkmış. O yüzden çok canınızı arkadaşlar sıkmayın. Yalnız dediğim gibi dolar tarafında çok dikkatli izleyin. Dolarda gelebilecek gün içi düşüşlerde borsa taraflarında tepkiye oynamaya çalışın. Aksi takdirde orta vadeli birazcık daha şu belirsizliğin kalkmasını beklemekte fayda var. Ama dediğim gibi bin üç yüz kırklı seviyeler ilk alım için bence uygun bölgeler. İlk defansif alımı için bölge, uygun bölgeler. Ee, buralarda da artık yavaş yavaş borsa tarafında satıcı değil alıcı olmakta bence fayda var. Ee, iyi bir hafta olsun inşallah. Ee, gene gergin başlayacağız ama illaki hafta içi tepkiler olacak. Dolar T L'de gevşemeler olacak. O yüzden piyasayı arkadaşlar çok iyi takip etmenizde fayda var. Hayırlı haftalar olsun.